Hazal, yani yatacak mısın?
Ha, yok ya. Sen üstünü değiştirdin diye değiştirdim ben de. İyi misin? Bir şey mi söyleyeceksin?
Hazal bir otursana şuraya. <clears throat> Hazal, yola çıktığımızdan beri sana söylemek istediğim bir şey var. Doğru zamanı arıyorum. Yani şu an doğru zaman mı onu da bilmiyorum. Ama söylemedikçe de içimde büyüyor. Yani
Yusuf söylesene, çatlatma insanı.
hani biz evlenmeden önce sana şirket açmıştık ya. O şirketi açarken benim amacım farklıydı. Para aklıyorduk şirket üstünden.
Ne? <laughs> Nasıl ya? Nasıl yani? Bir de benim üstümden mi?
Bak yanlış olduğunu biliyorum. Hemen durdurdum zaten geçen hafta. Yani İstanbul'a döner dönmez de şirketi kapatacağız, söz.
Yusuf sen bana böyle bir kötülüğü nasıl yapabiliyorsun ya? Biri bana gelip hesap sorduğunda ben bunun hesabını nasıl vereceğim? Ben de mi hapse gireyim? Bunu mu istiyorsun?
Hayır, hapse girmek diye bir şey yok. Ortaya çıkmayacak böyle bir şey. O paralara da dokunmadım zaten. Hazal bak, ben her şeyi sıfırlamak, temize çıkmak, yeniden başlamak istiyorum. Lütfen bana bir şans ver.
Yusuf sen ne şansından bahsediyorsun ya? Sen benim bütün hayatımı mahvedebilirsin şu anda.
Hazal bak, bunları yapan şimdiki ben değilim. O sana aşık olmadan önceydi. Zaten durdurdum her şeyi.
Bir de benden sana güvenmemi bekliyorsun.
Haklısın. Bak, haklısın. Çok haklısın. Ama ben seni tanımıyordum. Sana aşık olacağımı bilmiyordum. Ben değiştim Hazal. Ben her şeyimle sana ait olmak istiyorum. Sen de bana bırak kendini.
Demek ki aşkla korku aynı anda olabiliyormuş. Öf, öldünüz video video diye. Neyse, iş başa düştü Hazal. Şimdi tam zamanı.
Resmen asmışlar ya adamı. Ben bir katille mi birlikte oldum?
Hazal?
Yusuf?
Korkuttun mu? Affedersin. Uyandığımda seni göremeyince merak ettim.
Günü kaçırmayayım diye erken uyandım. Seni uyandırmamak için de aşağı indim.
İyi yaptın. Hazal, İstanbul'a döner dönmez sadece ikimizin olduğu bir düğün yapalım mı? Yani bu evlilik artık gerçek ve bizi kimse ayıramaz. Ben sana sırılsıklam aşık oldum Hazal Kareli. Bir kahve?